Evet öğretmenlerim, kelam konuşmaya devam ediyoruz. Nitekim kelamda e, dokuz soru çıkıyor. yedi altı soru kelamla ilgili, üç soru mezhepler tarihi ile ilgili arkadaşlar. Bu videomuzda e, ispat-ı vacibi konuşacağız ki din felsefesi ve kelamın önemli bir konusu. İspat-ı vacip demek zorunlu varlığın ispatı, yani Allah'ın varlığının ispatlanması. Arkadaşlar bu delilleri ontolojik deliller. Mesela ilk sebep delili ontolojik delildir. Kemal, ekmel, varlık delili ontolojik delildir. Kozmolojik deliller evrenden yola çıkarak Allah'ın varlığını ispat etmektir arkadaşlar. Bu tümevarım burhan-ı inni, hudus delili, imkan, hareket ve ihtira delilleri kozmolojik delillerdir. Teleolojik deliller, telos amaç demek arkadaşlar. Gaye ve nizam delili, inayet delili arkadaşlar teleolojik delillerdendir. İnsan tabiatından kaynaklanan deliller, ahlak delili, dini tecrübe delili, e, fıtrat delili, kabulü amme delili gibi deliller de insan tabiatından kaynaklanan delillerdir arkadaşlar. Allah'ın varlığı ve birliğinin delilleri, birincisi kozmolojik deliller. Kozmos evrendir. Eğer evren diye bir yer varsa bunun bir yaratıcısı var manasındadır. Hatırlayınız, bunlardan birincisi hudus delili. Arkadaşlar kelamcılar ne yapmışlardı? Varlığı kadim ve hadis diye ikiye ayırdıkları için bir defa hudus delili arkadaşlar kelamcıların delilidir. Hadis sonradan olmadır arkadaşlar. Hadis kavramı biliyorsunuz her şeyi cevher, cisim ve araz diye üçe ayrılıyordu. Araz değişimi sembolize ediyordu. Cevher ve cisimle meydana geldiği için cevher ve cisimi e, değiştiriyordu. Her değişen şey kadim olamaz. Sonradan olmuştur. Her sonradan olanın da bir sonradan yapıcısı vardır. O da Allah'tır. Şöyle düzeltelim, bir daha akademik bir dille tekrar ifade edeyim. Allah dışındaki her şey hadistir arkadaşlar. Sonradan meydana gelmiştir. Dolayısıyla yaratılmıştır. Efendim, her hadisin bir muhdisi vardır. O da Allah'tır. Şimdi burada bir teselsül meydana geliyor arkadaşlar. Haşa, Adem ile Havva'yı yaratan Allah ise ateistler şu soruyu soruyor. O zaman Allah'ı kim yarattı? Haşa. O zaman şöyle bir cevap. Onda başka bir ilah, onda başka bir ilah, onda başka bir ilah, onu da başka bir ilah, onu da başka bir ilah. Arkadaşlar mantık ilmi diyor ki burhanı tatbik.
Bu zinciri biz sonsuza kadar götüremeyiz. Bir teselsül meydana gelir. Bunu bir yerde sonlandırmak zorundayız. İşte o sonlandırdığımız yerde bütün hepsi sonradan olmuş olur. Bunların hepsini yaratan bir ilah olur arkadaşlar. O da tektir, bir, birdir. İbrahim Aleyhisselam'ın Kur'an-ı Kerim'de Allah'ı araması ile ilgili ayet hudus deliline örnektir öğretmenlerim. İmkan delili kelamcıların de, filozofların delilidir. Niçin? Çünkü filozoflar varlığı vacip ve mümkün diye ikiye ayırdılar. Arkadaşlar Allah vacip varlıktır. Varlığı kendindendir, zorunlu varlıktır. Allah dışındaki her şey mümkündür. Yani olabilir de olmayabilir de. Şimdi varlık sahasına çıkmak için bir müreccihe, tercih ediciye ihtiyaç vardır öğretmenlerim. Şimdi bir şeyin olması veya olmaması eşitse ve o olmuşsa bir müreccih, bir tercih eden vardır. Dolayısıyla o da Allah'tır. Teleolojik deliller, telos amaç demek arkadaşlar. Teleolojik deliller amaçsal delillerdir. Efendim inayet, hikmet, itkan delilleri de olarak da adlandırılır ki Kur'an-ı Kerim'de en çok geçen delil hikmet delildir. Bunlardan biri gaye ve nizam delildir. Evrende yaratılan her şeyin bir gayesinin, amacının ve düzeninin olduğundan hareketle bunun bir düzenleyicisi olduğu sonucuna giden deliller arkadaşlar teleolojik delillerden gaye ve nizam delildir. Evrene baktığımızda sonsuz bir nizam görüyoruz değil mi arkadaşlar? İşte e, ge- gece ve gündüzün birbirini takip etmesi, mevsimlerin birbirini takip etmesi, burada bir düzen var. Ay, güneş, yıldızlar değil mi arkadaşlar? Bunların milyonlarca yıldır e, bir düzen, bir ahenk içinde varlığın devam etmesi efendim Allah'ın varlığının bir düzenleyicinin efendim delilidir. William Paley saatçi benzetmesi yapmış arkadaşlar. Yani evrendeki tasarım ve amaçlı saatçi benzemesi veya saatçi argümanıyla açıklıyor arkadaşlar. Yani o saatteki e, mükemmelliği, tasarımı baktığınızda bu saati yapan birinin olmasından hareketle evrendeki düzeni de bir düzenleyici vardır sonucuna gider öğretmenlerim. İnayet fayda ve uygunluk anlamına gelir. Fayda ve uygunluk. Evrendeki her şeyin insan yaşamına uygun yaratılması. Bismillahirrahmanirrahim. Elem necel arda mihada vel cibale evtada. İşte yeryüzünü bir döşek yapmadık mı? Dağları bir kazık olarak çatmadık mı? Değil mi? Gökyüzünü bir çatı olarak çatmadık mı? Burada bir uygunluk var senin yaşamına öğretmenlerim. Veya fayda, Bismillah, sehhare lekum diyor, emrinize amade kıldık. Neye emrimize amade kılmış? Rüzgarı, gemileri taşıyor. Efendim hayvanları emrimize amade kıldık. kıldık. Onlara binek olarak kullanıyorsunuz diyor Allah Kur'an-ı Kerim'de. Etinden, sütünden, derisinden, tüyünden faydalanıyorsunuz. Bütün bunlar efendim aklı olmayan varlıkların kendi başına var edecekleri bir şey değil. Bütün bu uygunluk ve faydanın kendi başına tesadüfen olmasının imkanı yoktur. Bu uygunluk Allah'ın inayeti sonucu meydana gelmiştir. Bunlar Allah'ın varlığını gösterir. Arkadaşlar fıtrat delili insanın içindeki inanma ihtiyacına e, vurgu yapar. Bakın fıtrat deliliyle dini tecrübe delili arasındaki fark nedir? Fıtrat delili bir insanın inanma potansiyeliyle yaratılmasına işaret eder. Her insan böyle yaratılmıştır. Dini tecrübe delili ise insanın yaşadığı bir olay sonucunda Allah'a ulaşmasını işaret eder. Temanü delili arkadaşlar aslında Allah'ın birliğiyle ilgili delildir. Eğer yerde ve gökte birden fazla ilah olsaydı biri birine engel olurdu veya yer ve gökte düzen bozulurdu. Biz bunu e, şahidin gaybe istidlalıyla beşinci sınıflara anlatıyoruz. Biliyorsunuz beşinci sınıflarda böyle bir konu var arkadaşlar. Nasıl anlatacağız onlara? Ha, henüz soyut düşünemeyenler ne diyoruz? Çocuklar sınıfımızda iki başkan olursa ne olur? Çocuklar e, okulumuza iki müdür olursa ne olur? Çocuk görülenden hareketle evet iki başkan olursa düzen bozulur. Biri defteri getirir, biri isim yazar, biri siler. İki müdür olursa farklı emirler gelir. Ha okulda sınıfta düzen bozulur. O zaman görülmeyen alemde yani eğer gökte de iki ilah olsaydı ne olurdu? Düzen bozulurdu arkadaşlar. Burhan-ı tevarüt delil arkadaşlar. Eğer evrende birden fazla ilah olsaydı bunlar ittifak etme ihtimali dikkate alınan bir delildir. İttifak etme, birleşme anlamına gelen tevarütten meydana gelir. Allah'tan başka ilahlar olsaydı ittifak etmek mecburiyetine kalırlardı. Bu mecburiyet acizliktir. Dolayısıyla aciz olan ilah olamaz. Veya şöyle bir anlatı da eğer birden fazla ilah olsaydı gelin ihtimalleri konuşalım. bir. Her ilah evreni ayrı ayrı yaratmış olurdu. Değil mi? Bu bir demek ki tek başına, özür dilerim. Şuradan gidelim. Eğer birden fazla ilah olsaydı hepsi birlikte yaratmış olurdu. O zaman ne olurdu arkadaşlar? Bir tanesinin gücü yetmemiş olurdu bu durumda. Bu bir acziyetti. Bu ne, ne olur arkadaşlar? Bu şık elenir. Hepsi birden yaratmış olursa öğretmenlerim.
Veya arkadaşlar her biri ayrı ayrı yaratmış olurdu ki bir tanesi yaratınca bunlara gerek kalmazdı. Veya üçüncü ihtimal bu ilahlardan sadece bir tanesi yaratmış olurdu. O zaman bir tanesi yaratmışsa diğerleri yaratmamışsa Y ilahının Z ilahının değil de X ilahının yaratmasına kim karar vermiştir gibi müreccihsiz tercih ortaya çıkar arkadaşlar. Yani üç tane ilah var. Üçünden sadece bir tanenin yaratıp diğerlerinin yaratmaması müreccihsiz tercihi ortaya çıkarır ki bunu da eleriz.